Sık sık elektrikler böyle kesiliyor. Bu senin odanda bulunsun. Korkmazsın değil mi?
<laughs> Yok canım.
Niyetimiz kötü değil bacı. Bırak çırpınmayı, bizi dinle.
Senden bir ricamız olacak bacı. Bir hastaya götüreceğiz seni. Uzak ama evin köşesinde araba bekliyor.
En ufak bir terslik yaparsan babanı da kardeşini de vururuz bacı. İstemeden vururuz. Bırak doktor hanımı.
Başka doktor yok mu kasabada?
Hepsi ağanın emrinde. Fazla sorma.
Hastanın nesi var? Bilmeden bir şey yapamam. Niye söylemiyorsunuz?
Vurdular. Vücudunda kurşun yarası var.
Ama ben cerrah değilim. Yapamam.
Yapacaksın.
Gidelim.
Doktor hanım geldi. İnin aşağı.
Derhal bir hastaneye kalkması lazım. Bu haliyle burada kalamaz. Ölür. Kanun kaçağı mı bu? Niçin söylemiyorsunuz? Birinden mi korkuyorsunuz?
Tam aksi.
Ben görevim icabı olayı bildirmek zorundayım. Sorumluluğum var benim. Doktor olarak, insan olarak böyle bırakamam onu burada. Köy bile değil burası. Yazın hayvanları çıkarttığınız bir otlak kulübesi. Niçin kaçırdınız onu buraya? Yalan söylüyorsunuz bana. Bu bir kanun kaçağı.
Hayır, ben onun babasıyım.
Oğlunuzu böyle bırakamazsınız. Bana gerçeği anlatın. Kim vurdu onu?
Kimin vurduğunu babana sor doktor hanım.
Ağanın oğlu vurdu onu. Oğlum burada kalacak. Kurtar oğlumu.
Bu şartlarda mikrop kapar ölür.
Oğlum ölürse Allah'ıma yeminler olsun ne Bekir Ağa, ne oğlu, ne de onların Allahsız uşağı baban hayatta kalır. Birini sağ bırakmam. Oğlumu kurtar.
Çabuk ateşi yakın. İyice harlasın. Su kaynatın bana. Temiz birkaç örtü getirin. Sen ayaklarını tut. Sen de kollarını tut. Pamuk ver.
Sağ.